Hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün elimizde iki tane trigonometri sorusu var. İlkiyle başlayalım isterseniz. Bize iki tane kare verilmiş. O zaman bu karelerin özelliğini bir kullanalım. Karelerin özelliği bütün kenarlarının eşit uzunluğa sahip olmasıydı. Buralar ikişer, buralar altışar. Toplamı 6 olduğuna göre şuraya da 4 birim kaldı. Şimdi AD kenarını yazmadım. AD kenarını şu yüzden yazmadım. Çünkü ben şu K'dan bir kesen atacağım buraya ve bunun dikilmesini istiyorum. Bu diki indirdikten sonra burası da 2 birim olacak. Burası da 4 birim olacak. Şimdi neden böyle yaptık? Çünkü bana aradaki alfanın kosinüs değerini soruyordu. Ben bu arkadaşı B ve C diye parçalamak istedim. Yani A eşittir B artı C. O zaman buradan şunu da diyebileceğiz. Kosinüs A kosinüs B artı C'ye eşit olması lazım. Çünkü A B artı C'ye eşitti. Kosinüs B artı C'nin açılımını biz biliyoruz. Kosinüs B artı C şuna eşit. Kosinüs B çarpı kosinüs C eksi sinüs B çarpı sinüs C'ydi arkadaşlar. O zaman ben bu B ve C'nin kosinüs ve sinüs değerlerini bulunca sorun bitecek. O zaman başlayalım. Şimdi benim attığım bu kesenin uzunluğu da 6 birim olması lazım. Çünkü bir karenin içindeyiz. O zaman şuraya x diyelim. Benim bu x uzunluğunu bulmam lazım. X'in karesi şuna eşit. Pisagor yapacağız. 4'ün karesi artı 6'nın karesi. Yani buradan 16 artı 36'dan 52 geldi. Bu bana diyor ki x'im kök 52'ye eşitmiş. O zaman şuraya da y diyelim. Y değerinde y'nin karesi de şuna eşitmiş. 2'nin karesi artı 6'nın karesine. Yani 4 artı 36'dan 40'mış. Yani y de kök 40 geldi. Şurası da kök 52 demiştik. Bu x ve y'yi artık daha fazla kullanmayacağız. Değerlerini kullanacağız. Şimdi başlayalım. Kosinüs B. Kosinüs B neydi? Komşu bölü hipotenüstü. B'ye bakıyorum. 6 bölü kök 52 çarpı. Kosinüs C'ye ihtiyacım var. Kosinüs C'de 6 bölü kök 40. Eksi sinüs B'ye ihtiyacım var. Sinüs B 4 bölü kök 52 çarpı sinüs C'ye ihtiyacımız var. 2 bölü kök 40. Şimdi başlayalım. 6 ile 6'yı çarptık. 36 bölü kök 52 çarpı kök 40. Eksi 4 ile 2'yi çarptık. 8 bölü kök 52 çarpı kök 40.
Burada paydalar eşit olduğu için çıkarma işlemini direkt yapabilirim. X'ini çıkarttığım zaman 28 bölü kök 52 çarpı kök 40 geldi. Şimdi şu kök 52 ile kök 40 neye eşit? Onları kullanalım. 28 bölü kök 52'miz bizim arkadaşlar 4 çarpı 13'ten 2 kök 13'e denk geldi. Kök 40 da 4 çarpı 10'dan 2 kök 10'a denk geldi. O zaman 2'ler 4 yaptı. 28'de 4'e bölündüğü için 7 kaldı. Yani yukarıda 7 bölü kök 130'umuz varmış. Biz paydada köklü sayı görmeyi sevmiyorduk. O yüzden bunu eşleniğiyle çarpmam lazım. Yani kök 130'la çarpacağız. Buradan 7 çarpı kök 130 bölü 130 gelecek cevabımız. İlk sorumuz buydu. Şimdi ikinci soruya geçersek, ikinci soruda görece daha basit bir soru var. Bu soruda sin 3x'i x'e bölmüş, cos 3x'i de x'e bölmüş, cos x'e bölmüş pardon. O zaman burada ne yapacağız? Öncelikle tekrardan bir yazalım. Sin 3x bölü sin x eksi cos 3x bölü kosinüs x. Şimdi ben yıllardır biliyorum ki farklı paydalar olduğu zaman işlem yapamıyorum. O zaman bu paydaları bir eşitleyelim. Yani burayı cos x'le genişleteceğim. Burayı sin x'le genişleteceğim. O zaman genişletilmiş halini yazalım. Sin 3x çarpı cos x eksi kosinüs 3x çarpı sin x bölü sin x çarpı cos x. Şimdi yukarıya baktığım zaman yukarının bana tanıdık gelmesi lazım. Yukarıda şu var arkadaşlar. Sin 3x eksi x'in açılımı var. Aşağıda ise aşağısı şimdilik aynı kalsın. Sin x çarpı cos x diyelim. Yukarısı ne oldu? Ha tabii şunu yapalım hatta. Yukarıyı da aşağıyı da 2 ile genişletelim. Şimdi neden olduğunu anlayacağız. Yukarısı 2 çarpı sin 2x geldi. Aşağısı da 2 sin x cos x sin 2x'in açılımıydı arkadaşlar. Buradan sin 2x'ler birbirini götürecek ve geriye sadece 2 kalacak. Dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. İyi akşamlar.